Karacaoğlan programı yapmıştım. Alpay İzbırak üç dört sene önce vefat etti. Devlet tiyatrosu sanatçısı, o sunuyordu. Bir de Rahmi Saltuk da o zamanlar yeni yeni ünleniyor. Rahmi'yi getirdim stüdyoya ve işte kırk dakikalık bir program yaptım. İşte Karacaoğlan'dan türküler falan ve ilk defa halkımız şeyi dinledi, Rahmi'yi dinledi falan. Sonradan çok sevdiler falan. Ondan sonra yayınlandı canlı programda, bandı mandı bilmem, hiçbir belliliği yok şu anda elimizde. Ee, ertesi gün öğlen arkadaşlarla Mülkiyeler Birliği'ne gittik. Bizim T R T binası Mithatpaşa'da, Mülkiyelerde elli metre ileride. Orada yemek yiyoruz. Semih Bey de geldi yemeğe. Ondan sonra eşi vardı yanında. Eşini masaya oturttu. Sonra bizim masaya geldi. Bana şöyle yaptı. Karacaoğlan kahramanı siz misiniz dedi. Ben baktım genel müdür yardımcısı Semih Bey, otoriter bilmem ne, ben kuş gibi kaldım orada. Hemen evet efendim bilmem ne. Tebrik ederim dedi. Tebrik etti. Yere göğe koymadı. Ben rezil oldum tabii, ben hiç hoşlanmam öyle yüzüme karşı e, şey beni tebrik etmeyen alışmamışım. Ben de öyle bir anısı vardır Semih Bey'in.